Mevcut dünyanın hali pürmali dağınık ve perişan vaziyette olsa da Türkiye içine kapanamaz, gelişmelerden kendisini soyutlayamaz, çevresine ve jeopolitik menziline sırtını dönemez. Bizim nihai hedefimiz bellidir, o da İ'la-yi Kelimetullah'tır. Andolsun yolumuzdan dönmeyeceğiz, ülkümüzden vazgeçmeyeceğiz, tarihi hedeflerimizden ayrılmayacağız, Kızılelma seferberliğinden ödün vermeyeceğiz. Korkaklar direndi diye, korkuluklar dikildi diye, karamsarlar dayattı diye hakkımızı yedirmeyeceğiz, halkımızı ezdirmeyeceğiz, hürriyetimizi ve hür ülkemizi hiçbir alçağa çiğnettirmeyeceğiz. Azim varsa yenilgi yoktur. Ahlak varsa yıkım olmayacaktır. Daima arayacağız. Bir düşünürün dediği gibi bugüne bakır buluyorsak yarın bakır ararken mutlaka altına ulaşır ve ulaşacağız. Ne diyor Hazreti Mevlana? Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem, yeter ki o kapıda durmayı bil. Keskin bıçak olmak için çok çekiç darbesi yemek gerekiyorsa feda olsun, değil çekiç, balyoza bile razıyız. Yeni bir dünya kurulur veya kurulmaz, onu bilemem. Ancak tarihiyle, kültürüyle, egemen devletiyle, hükümranlık haklarıyla, hukuk ve haysiyet ölçüleriyle artık sesini yükselten, sözünü dinleten, itirazını seslendiren, böyle gelse de bu şekilde gitmez diyen güçlü bir Türkiye yer kürede kristalize olmuştur. Türkiye'mizin karşısına barikat dikmek, önüne hendek kazmak, ilerleyişini sekteye uğratmak için el birliği yapanlar, emel birlikteliği içinde olanlar, balmumundan kanat takıp güneşe doğru uçmaya kalkışan zeka özürlü muhterislerdir. Bu kifayetsiz güruh kaybetmeye hem müstahak hem de mahkumdur. Bunlarda kıyasıya mücadele bizim için adeta düğün bayramdır.